Bekliyorum. Saat 6. Arabalar, arabalar, arabalar. Yolda gelirken poşetim yırtıldı. Kağıt poşetim. O yüzden böyle Amerikanvari kartonda taşıyorum. Sabahları burada bekliyoruz. Arkadaşımızla sandalyede oturuyoruz. Ama iş yeri sahibi bugün girmemizi istememiş. Belki de olumsuz bir şeyler oldu gece. İnsanlar buraya girdi, uyudu ya da etrafı dağıttı, bilemiyoruz. Böyle girilmesin diye buraya set çekmiş. Küçük yerlerde yaşamak böyle. Maalesef ki güven duygusu bir yerden sonra suistimal ediliyor. Biz de kötü bir şey yapmıyorduk. Buraya sabah geliyoruz. Çok erken saatlerde, karanlık. Ayakta beklemek istemiyoruz çünkü zaten bütün gün ayakta çalışıyoruz. Sabah mesela ben 8.30'da giriyorum. Sadece öğle yemeğinde bir mola veriyorum. Oturuyorum. O da 10 dakika. Ne yediğimi bilmiyorum. Böyle mideme ağrı falan giriyor. Bugün o yüzden oturarak yemek yemek istiyorum. Belki yemekhaneye gitmem ve kendime sandviç türü bir şeyler yaparım. Keyfine vararak yemek yemek çok güzel ama iş yerinde yemekhaneler vardiyalı olarak çalışıyor. İşte yarım saat mesela diyelim teknik servis, yarım saat kat temizleyicileri, yarım saatte aşçılar gibi. Öyle olunca hemen hızlıca yiyip kalkmak zorundasınız. Servisler gelmeye başladı. İşçiler servislere biniyor. Ben de termosuma çay koydum. Çay içiyorum. Arabayı beklerken aslında bir 15 dakika falan erken çıkıyorum. Saat 6:11. Sokak köpeklerinin sesleri geliyor. Çünkü ileride tenha mahalleler varmış ve orada besleniyormuş.
Aynen.
İyi bir çırakta olması gereken özellikler ne?
Kenarda nerede o?
Bir çırakta olması gereken özellikler.
Valla onu bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok, onu bilmiyorum. İyi, çıraktan özellikle ne özellik olacak işte?
Nasıl?
Çalışacak. Ölünceye kadar çalışacak.
Yani dürüst mü olacak, çalışkan mı olacak, diksiyonu düzgün mü olacak? Nasıl olacak?
Ya o bize bak ondan sonra.
Nasıl olsun?
Valla onu bilmiyorum. Tek bak peki.
Sadece çalışsın diyorsun.
Malzemelerimizi sabahtan hazırlıyoruz. Yumurta çırpıyoruz. Mantının servisinde renk vermesi için yağ hazırlıyoruz biberle, toz biberle. Mantımız haşlanıyor, soğuyor. Sonrasında buzdolabına yerleştiriliyor. Spagetti, yoğurdumuz, hamburger sosumuz, peynirlerimiz, domateslerimiz, soğanlarımız, salatalarımız böyle dolapta bekliyor. Bu aslında bir buzdolabı. Şöyle hatta buzlar var üzerinde. Eski model ama işe yarıyor. Sonrasında servis saatinde ürünlerimizi kullanıyoruz. Şimdi streçlerini açıyoruz. İşten geldim. Hemen çay koydum. İş yerinde ne yersem yiyeyim, evde içtiğim bir bardak çay, ekmeği bir yemeğin suyuna banmak, bunlar inanılmaz keyifli ve hiçbir şeyde bu keyfi alamıyorum. Ayaklarımı uzatarak dinlenmek muhteşem bir duygu. İşimi çok seviyorum. Ama bütün ruhumla, vücudumla çalıştığım için fazlasıyla yoruluyorum. İşten kaytarmıyorum. Kendi işim gibi çalışıyorum. Bu sebeple biraz fazla yorulduğumu hissediyorum. Ya da ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum belki. Şimdi biberleri güzelce soteledim. Böyle bir yemek çıktı. Üzerine birazdan süzme yoğurt dökeceğim. Kalanını da soslayacağım.